Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Zeynep. Bugün sizlerle bir kar küresi yapacağız. Gerekli malzemeler bir kavanoz. Kavanozun büyüklüğü, şekli size bağlı. İçine su doldurmamız gerekiyor. Kavanozun kapağı <laughs> tabii ki de. Burada simimiz var. Balerinim var benim. Siz de istediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Burada gliserin var. Bir de tutkalım var. İlk işlemimiz yapıştırmamız gerekiyor. Tutkalımı açıyorum. Bir dakika. Ya açılmıyor. Bunun burasına yapıştırıyoruz. Sonra bunu da böyle buraya yapıştırıyorum. Evet, yapıştırdık. Bunu buraya alalım. Şimdi kavanozumu önüme alıyorum. Gliserinin kapağını açıp 2-3 damla damlatıyorum. 1, 2, 3. Evet. Oldu. Bunu kapattık. Buraya koyduk. Şimdi bunu içine sim döküyoruz. Simimizin kapağını açıyoruz. Arkadaşlar ben simi çok seviyorum. O yüzden çok döktüm simi. Simli simli olsun. Parlak parlak. İsterseniz siz de kar tanesi gibi görünmesini istiyorsanız köpük yani strafor koyabilirsiniz parçalayıp. Ben simli görünmesini istedim. Bu da yapışmış. Ne güçlü bir yapıştırıcıymış ya. Neyse. Bunu buraya daldırıyorum. Oo. Evet, sıkıca kapatıyorum. Kapattım. Çeviriyorum. Ta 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 tam. Çok güzel oldu. Çok beğendim. Benim videom böyle eğlenceli bir şekilde parlak parlak sonlanıyor. Eğer siz de yaparsanız bana fotoğraflarını atabilirsiniz isterseniz. Beni takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.